Merhaba, hoş geldiniz. Kaydımız olacağı için çok vakit kaybetmeden masal kapımızı açalım diyorum. Bugün masal kapımızı bir pembiş makasla açacağız. Çünkü masal kapımızda bugün anahtar yok, bir kurdela var. Evet, kurdelamızı kesiyorum. Ve sihirli bahçemize açılıyoruz. Bir varmış, bir çokmuş. İşte bizim bu masalımızın geçtiği yerde kış çokmuş. Her sene buz ejderhaları gelir ve o vadinin buz gibi soğuk bir kış geçirmesini sağlarmış. Buz ejderhaları kuzeye uçtuğu vakit vadiye bahar gelirmiş. İşte siyah saçlı, yeşil gözlü bir kız da buz ejderhalarının uçuşunu penceresinden izliyormuş. O kadar iyi hissediyormuş ki kendine. Çünkü buz ejderhaları kuzeye uçmaya hazırlanıyorlarmış. Dönüyorlarmış, vadinin etrafında taklalar atıyorlarmış ve yavaş yavaş kuzeye doğru yol alıyorlarmış. O sırada babasının geldiğini görmüş.
Çok soğuk olduğu için tabii ki çok az bir yemekle geliyormuş. İçeri girmiş ve siyah saçlı, yeşil gözlü kıza demiş ki, yarın çok soğuk olacak. Dikkatli olalım. Belki dışarı bile çıkamayız demiş. Yeşil gözlü, siyah saçlı kız, nasıl olur? Ejderhaları gördüm. Kuzeye uçmaya başladılar. Yarın bahar gelecek baba demiş. Hayır demiş babası. Gelmeyecek. Ve ertesi gün olmuş. Sabahleyin yatağında birden bir üşüme gelmiş siyah saçlı, yeşil gözlü kıza. Sanki ayaklarının altına buzdan parmaklar dokunuyormuş, gıdıklıyorlarmış ve gözlerini açmış, dışarı bakmış. Bir de ne görsün? Fırtına var. Kara kış hiçbir yere gitmemiş. Olduğu gibi duruyor. Hiç ejderha yok ama kara kış devam ediyor. Çok üzülmüş. Babası tekrar yemek bulmak için dışarı çıkmış. Akşam olmuş. Siyah saçlı yeşil gözlü kız pencereden babasını beklerken birden saçakların altından bir şeyler görmüş, tırnak gibi ama çok büyük. Ne olduğuna bakmak için iki tane sırık almış, çatıya doğru yükselmiş. Bir buz ejderhası. Buz ejderhası donuk gözlerle kıza bakmış. Ona demiş ki, çok açım. Bana yiyecek bir şeyler getirir misin? Kız sinirlenmiş. Yiyecek falan yok bizde. Hiç yiyeceğimiz yok. Git. Sen de git. Git ki bahar gelsin demiş ve sırıkları öfkeyle fırlatmış, tekrar odasına gitmiş. Babası akşam geldiğinde çok hastaymış. Siyah saçlı yeşil gözlü kızın annesi halı dokurmuş ipliklerle. Aynı ipliklerle erkek kardeşi gemiler yaparmış. Ve küçük bebek kardeşine aynı ipliklerle oyunlar oynatırlarmış. Annesi demiş ki, baban çok hasta kızım. Ben de bebeğe ve kardeşine bakmak zorundayım. Kardeşin de çok küçük. Senin yarın gitmen lazım yiyecek bulmaya. Kız tamam demiş. Ertesi gün babasının küreğini almış, oltasını almış ve yola çıkmış.
Çok soğuk, çok kar var. Kazmış, kazmış, kazmış. Toprağa bir türlü ulaşamamış, yiyecek tek bir şey bulamamış. Göle gitmiş bari balık tutayım diye. Göle oltasını atmış. Olta sekip tekrar kıza gelmiş. Çünkü gölde buz tutmuş. Eli boş dönmüş. Neyse ki bir komşularıyla karşılaşmış ki o da bir tas sıcak çorba vermiş. En azından kardeşinin ve kendisinin karnı doyacakmış. Almış yemeğini gitmiş eve. Sonra bu iş böyle olmaz demiş. Sırıklarını tekrar almış takmış. Çıkmış buz ejderhasına. Çok gururlu bir şekilde buz ejderhası demiş. Buz ejderhası yorgun, daha yorgun. Kanadım çok acıyor. En azından bana masal anlatsan birazcık oyalanırım demiş. Kız daha çok öfkelenmiş. Hayır, hayır buz ejderhası, sen git, sen git ki bahar gelsin demiş. Ve sırıklarını atıp eve tekrar girmiş. Ertesi gün uyandıklarında o kadar soğukmuş ki buz pencerelerin camları buz tutmuş ve takırdamaya başlamış ev artık. Üşümekten ne yapacaklarını bilemiyorlarmış. Ejderhanın inleme sesleri geliyormuş ve o sırada annesi diyormuş ki ne kadar soğuk, fırtınanın sesine bakar mısın? Kız böyle olmaz demiş. Tekrar buz ejderhasının yanına çıkmış, sırıklarını takmış, yükselmiş. Buz ejderhası daha da çökmüş. Lütfen, lütfen canım çok acıyor. Bari bana bir oyun öğret. Benimle oyun oyna. Oyalatsın beni. Lütfen, acımı çok derinden hissediyorum demiş. Kız yine öfkelenmiş. Hayır, oyun falan bilmem ben. Sen git. Git buradan. Git ki bahar gelsin demiş. Ve sırıklarını fırlatıp tekrar aşağı inmiş. Sabah kalktıklarında evden sesler geliyormuş. Artık kapıyı açamaz olmuşlar. Yiyecek bulmak falan mümkün değilmiş. Çünkü da dışarı çıkamıyorlarmış. Siyah saçlı yeşil gözlü kızın iyice bir düşünüp taşınma zamanı gelmiş. Gözlerini kapatmış. Ne yapmalıyım, ne yapmalıyım demiş ve birden yeşil gözlerini açmış. Hemen hızlıca uçurtmasını aramaya başlamış. Uçurtmasını bulmuş. Evde kalan küçücük bir dilim ekmeğin üzerine azıcık reçel sürmüş.
Uçurtmayı beline bağlamış ve artık sırıkla bu malzemelerle çıkamayacağı için bacadan çıkması gerekiyormuş. Beline de ipini bağlamış ve bacadan kolları, bacakları kanaya, kanaya, zorlana zorlana buz ejderhasının yanına gelmiş. Ama buz ejderhası artık gözünü açmakta bile zorlanıyormuş. Ona bakmış, ekmeği ikiye bölmüş, önüne koymuş yarısını. Al bunu ye demiş. Buz ejderhası gözünü hafif açmış, geri kapatmış. Bunu ye, sana masal da anlatacağım, oyun da oynatacağım. Bunu ye demiş. Sonra ekmeğinin kalan diğer yarısını uçurtmasına bağlamış ve şarkılı bir masal anlatarak uçurtmasını gökyüzüne doğru salmış. Bu sırada buz ejderhası yavaş yavaş ekmeği tırtıklamaya çalışıyormuş. O kadar yorgunmuş ki. Hey, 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 hey. Uç uçurtma, uç, uç uçurtma, uç. Uç ki bahar gelsin memlekete. Hey, uç uçurtma, uç. Uç ki bahar gelsin memlekete diye hem şarkı söyleyip hem de bir masal anlatarak uçurtmasını uçurmuş. Sesinin yankısından ve titreşimlerinden uçurtma daha çok yükselmeye başlamış. Yükselmiş, yükselmiş, yükselmiş ve tam da siyah saçlı yeşil gözlü kızın istediği gibi gökyüzünü reçel kokusu sarmış. Bu sırada başka bir buz ejderhası reçelli ekmeğin olduğu uçurtmayı görüp uçurtmaya doğru uçmaya başlamış. Kız sevinçle uçurtmasını kendisine doğru çekmiş, çekmiş, çekmiş. Bu sırada şarkı söylemeye, masal anlatmaya devam ediyormuş. Diğer buz ejderhasının bir gözü açılmış. Çektikçe yukarıdaki buz ejderhası onları takip ediyormuş ve sonunda inmiş. Arkadaşını görmüş.
Birbirlerine bakmışlar. Ben yaralandım demiş arkadaşı. Kızın içinde bir şeyler titremiş. Ona kötü davrandığı için çok üzülmüş. Çünkü kötü davrandığını bilmiyormuş ki o sırada. Ejderhaların o kadar güçsüz olduğunu nereden bilebilirmiş? Diğer ejderha hemen ateşiyle yaralı buz ejderhasını diye ısıtmış. Yaralı buz ejderhası ısınınca birden tek gözü açıkken iki gözü açılıvermiş ve kafasını yavaşça siyah saçlı yeşil gözlü kızın göğsüne dayamış. O da elini kafasına. Birbirlerini o kadar güzel hissetmişler ki. Siyah saçlı yeşil gözlü kızın önce ayak parmakları ısınmaya başlamış. Sonra bacakları, dizleri, karnı. Sonra kalbi sıcacık olmuş. O kadar ısınmış ki. Buz ejderhasına sarılmış ve arkadaşı diğer buz ejderhası onu almış. Teşekkür edip kıza birlikte kuzeye doğru uçmuşlar. Kızın gözünden bir damla yaş dökülmüş. Neden daha önce arkadaş olmadım? Neden daha önce anlatmadım masallar diye. O gece buz ejderhası ne yapıyor diye düşünerek uykuya dalmış. Sabah gözlerini açtığında açmadan önce bir koku hissetmiş. Çiçek kokuları. Gözünü açmış, pencereye koşmuş ve vadiye yemyeşil, sıcacık, çiçek dolu bir baharın geldiğini görmüş. Evet, o kış o vadiye yeşil gözlü, siyah saçlı kız sayesinde bahar gelmiş. Gökten de 3 çiçek düşmüş. Biri siz dinleyenler için, biri biz anlatanlar için, diğeri de Buz Ejderhası kitabını yazan yazar için.
Teşekkür ediyorum. Ben bu masalı ilk Sedef Meral'den dinledim. Bir çocuk edebiyatına ait eser. Umarım beğenmişsinizdir. Buz Ejderhası'nı ben çok sevdim çünkü. Ve bugün anlatmak istememin sebebi de baharın gelmiş olması. Havanın soğuk olduğuna bakmayın. Buz ejderhaları gidiyor. Korona da gidecek ve bizim içimize de bahar gelecek. Tekrar sarıldığımız günler olacak. Hepinizi öpüyorum.